Sen söyle. Sen söyle. Söyle baba.
Bu sabahleyin e, Çeşme'de e, takipli gebemiz e, yoğun trafik nedeniyle ağrıların da başlaması nedeniyle e, hastanemize ulaşmak için yola çıkmışlar. Ancak yoğun trafik nedeniyle e, trafikte çok büyük e, zorlukla karşılaştıkları için hastaneye gelindiğimizde problemleri olmuş. Ee, sağ olsun emniyet mensubu arkadaşlarımız da trafiği açarak hızlı bir şekilde hastamızı e, hastaneye naklini sağladılar. Biz de hemen hastamızı e, hazırlığını yapıp doğumunu gerçekleştirdik ve annemizi ve bebeğimizi sağlıklı bir şekilde sağlığına kavuşturduk. Şimdi her ikisi de mutlu. Polis arkadaşlarımıza denk gelmeselerdi e, arabada doğum ya da daha e, anne ve bebek için hayati tehlikeye neden olabilecek e, olaylar e, söz konusu olabilirdi. Bu yüzden çok büyük şansları da var ki emniyet mensubu arkadaşlarımız kendilerine bu yardımı sağlayıp bütün trafiği açarak bir an önce hastanemize gelmelerini sağlamışlar.
Başta çok heyecanlıydım. <laughs> Nasıl olacak, nasıl edecek diye ama yola çıktığımızdan itibaren tabii trafik fazlasıyla yoğundu. Tabii o an ağrılarım gittikçe artmıştı. Korku vardı. Korkudan ağlıyordum, <laughs> ediyordum. Ama Allah razı olsun eşimin e, demesiyle polis arkadaşlarımız olsun. Hepsi yardım etti. Önümüzü açtılar, trafik açıldı. Onların ardından biz ulaştık hastaneye. Çok şükür ki doktorumuz olsun, e, ekip arkadaşlar olsun. Yani buradaki herkese teşekkür ediyorum. Hepsi elinden geldiğince yardımcı oldular. Şükür. Sağlıklı, ben de iyiyim. Ataberk. Ataberk koyduk.
Eşimin ağrıları başlayınca kendisinin çok ağrıları başladı. Çeşme'den çıktık. Üçkuyulara geldiğimiz anda trafik çok aşırı derece bir kalabalıktı. Nasıl aşacağız diye bunu düşünürken e, sağ tarafta ekip arkadaşları gördük. Onlardan rica ettim. Yani biz bu trafiği aşamayacağız. Onlar da hemen bana hızlı bir şekilde e, abi siz arkada kalın, biz önde geçelim. Hemen onların sayesinde hızlı bir şekilde buraya yetiştik. Buraya yetişince de hemen zaten hastanede haber vermiştik doğumun başlayacağını. Hemen hocamız sağ olsun, ekibi olsun hızlı bir şekilde kapıda karşılayıp bizi anında doğumu aldılar. Onlardan da Allah razı olsun. O polis arkadaşların hepsinden de Allah razı olsun. Onlar olmasa nasıl yetişecektim buraya? Yani eşim bir yandan e, ağrısı çok fazla. Yetişemeyeceğiz, edemeyeceğiz. Çünkü sabah trafiği herkes işe gitmek için yola çıkmış vaziyetteyken biz buraya yetişme şansımız kesinlikle olmayacaktı. Araçta sadece bir korna sesi var. Başka herhangi bir şey olmadığı için hiç kimse de bu kadar bir ani bir şey olacağını, doğum olacağını tahmin etmediği için e, etse bile zaten trafiği aşamazdık. E, dediğim gibi o arkadaşlar e, sağ olsunlar Hemen hızlı bir şekilde açıp buraya geldik. Oğlumuzu da kucağımıza aldık. Allah razı olsun. Hocamız sayesinde de, ekipleri sayesinde de hepsine de ayrı ayrı çok teşekkür ederiz. Yeni oldu.
Herkesin bir Atabek daha doğdu.
Gel babacığım.
Buraya bakabilir miyiz? Sen biraz daha çıkabilir misin böyle? Var mı imkan? Çok güzel. Tamam. Güzel.
Ay telefonda ne ya?
Tamamdır.
Çok teşekkür ettim.
Ceza vereceğiz.
Ay.
Ay nazar değer ama çocuğa.
İsim neydi?
İşte ne olur.